Selam, YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün kitaplık turu videosuyla beraberiz. Benden uzun süredir kitaplık videosu istiyordunuz. Bugün çekiyorum. Aslında ben bunu daha çekmeyecektim. Çünkü taşınma durumumuz var. Sonrasında yeni kitaplık alacağım. Kitaplığıma kitaplarım sığmıyor. Artı bir tane daha kitaplık var. Onu da birazdan göstereceğim. Bu sebepten dolayı ben bunu birazcık geç çekmek istiyordum. Hatta şöyle göstereyim. Ama siz o kadar çok istediniz ki ben artık dayanamadım. Çünkü bütün videolarımın yorumları bunlarla doluydu. Bu yüzden şimdi size kitaplığımı göstereceğim. Saçım ıslak çünkü duştan çıktım ve hava o kadar sıcak ki direkt olarak böyle videoyu çekmek istedim. Ve bugün piercingim yok. Fark ettiniz mi acaba? Piercingim yok bugün. Dün burnum çok fazla ağrımaya başladı. Bu sebepten piercingimi çıkardım. Zaten birkaç güne yine takacağım ve videoyu böyle başlamak istedim. Hani beni böyle görün istedim. Acaba piercingsiz mi yoksa piercingli mi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi size kitaplığımı göstereceğim. Öncelikle arka kameradan göstereyim. Kitaplığımın en üstü bu şekilde. Böyle gidiyor. Bakın. <laughs> Tam olarak böyle bir kitaplık. Yanında da kutularım var. Bu tür videoların devamı için abone olmayı unutmayın ve diğer sosyal medya platformlarından beni takip edebilirsiniz. Şimdi göstermeye başlayacağım ama onun öncesinde şunu söylemek istiyorum. Kitaplığım şu an inanılmaz dağınık çünkü kitaplarım sığmıyordu. Başka bir yere koymuştuk, oradan getirdik. Rastgele bir şekilde yerleştirdim ve şu şekilde kitaplar da var. Fark ettiyseniz serilerin devam kitapları şu anda pek yan yana değil. Çünkü dediğim gibi rastgele bir şekilde yerleştirdim. Ama yeni kitaplığımda çok güzel değişiklikler yapacağım. O zaman da zaten bir kitaplık videosu çekeceğim. O zaman şimdi hemen başlayalım. İlk öncelikle en üstten başlıyorum. Burada daha çok renkli kitaplar var. Oyuncak Müzesi serisi. Sonrasında burada ince kitaplar var. Bu şekilde yerleştirdim, zaten tamamen rastgeleydi. Burada Ateşpare serisi var. Zaten o kadar çok dikkat çekiyor ki. Ateşpare, sonra Işıl Işıl'ın bazı kitapları, Safir Milas, Ölüler Konuşamaz var. En üstte bir de Zeynep Sey'in Kayıp kitabı var ama küçücük. Sonrasında burada yine hani bir tık renkli, renksiz kitaplar var. Tamamen rastgele yerleştirilmiş. Hükümran serisi, sonrasında çok sevdiğim Benimle Kal var. Sonrasında burada yine böyle kitaplarımız var. Çok güzel gözüküyorlar. Siren, aşırı seviyorum bu kitabı. Burada da kitap buketi var. Hemen elimde size gösteriyorum. Hemen göstermek istiyorum bunu size. Bakın çok güzel değil mi? Kitap buketi arkadaşım yaptı ve kitap sayfalarından o kadar güzel gözüküyor ki.
Çok tatlı. Bunu da kitaplığımın en üstüne koydum. Pek gözükmüyor ama yeni kitaplığımda daha güzel bir yere koyacağım. Çok güzel. Bu kenarıya da düşmemesi için daha çok inceleri ve mangaları koydum. Yani çoğunlukla böyle mangalardan oluşuyor. Bazıları da ince kitaplar. Ben genellikle çok manga okumuyorum ama gördükçe alıyorum, okumaya çalışıyorum. Umarım ki artık manga okuma alışkanlığına sahip birisi olacağım. Sonrasında burası o kadar dağınık ki. Yani Maça Kızı var. Burada da Maça Kızı'nın devamı var ama sığmamıştı. Olsun. Sonra Kırık İnci var. 2 tane var. Ben zaten bunu başka bir videomda söylemiştim sebebini. Yani sanırım kargo videomdaydı. Evet, 40 kitaplık kargo videosunda söylemiştim. Yani bazı kitaplardan bu yüzden 2 tane var. Sonrasında burada Serçeyi Öldürmek ve Yalancılar ve Yabancılar serisi var. Burada da şunu göstereyim. Kitap okuma gözlüğü var ama bozuldu. Yani bunlar o kadar hızlı bozuluyorlar ki sürekli yenisini almak zorunda kalıyorum ve bu beni çıldırtıyor. Sonra Yarınlar Zifiri Karanlık. Burada da bir dakika, bunlar niye ters? <laughs> Bir saniye. Kitaplarımı ters çevirmiştim de. Ben bunları düzeltmeyi unutmuşum arkadaşlar. Ha tamam. Bunlar Beyza Aksoy'un kitapları. Beyza Aksoy'un kitapları. Beyza Aksoy'un kitaplarını bu arada gerçekten beğeniyorum. Çok güzel gözüküyorlar. Burada da tatsız bir öykü var. Böyle buraya geçelim. Burada da tabii ki de Ötenazi Okulu serisi var. Ben Ötenazi Okulu'nu çok çok seviyorum. Bilenler bilir. O kadar çok seviyorum ki çok güzel gözüküyor ve genellikle Ephesus yayınları. Bu arada bunun devam kitapları bende var. Ama neredeler acaba? Birisi şurada. Bu ikinci kitabı. Üçüncü kitabı da vardı sanki bende. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Bilmiyorum. Videonun devamında göreceğiz. <laughs> Sonrasında şuraya geçelim. Burada da yine Ephesus yayınlarıyla devam ediyoruz. Sonat var. Sonat'ı çok severim. Bülbül Kapanı. Sonrasında Gökçen serisi. Şöyle çok kaliteli gözüküyorlar. Sonrasında burada Bronz serisi var. Bronz serisini çok severim. İlk baskısı ve ikinci baskıları var. Hatta dördüncü kitap yolda. Sonrasında Visal, Bir Kirpitle Yok Olmak. Bu da yine Özge'den devam. Sonrasında burayı göstermek istiyorum. Bunu tabii ki de sokak nöbetçilerinin yanına koydum. Anlamını bilenler bilir. Bilenler bilir. Maça Kızı var. Maça Kızı'nı da çok severim. Burada da bu Kabus serisinin devam kitabı var. Ama dediğim gibi sığmadı.
Burada da yan boyamalı kitaplar var. Ben yan boyamalı kitapları buraya böyle dizmeyi çok çok seviyorum. Şu an tam olarak öyle dizemesem de çok seviyorum. Bu karantinaydı. Bu da Artemis Millennium'du. Sonrasında da burada şu an okuduğum için ölüm portresi var. Bu da Codex, yani sadece postitlerinden anladım. Sonra burada yine yan boyamalılarla devam ediyoruz. Bir saniye. Ne? Bir saniye. Bende Gökçen'den 2 tane mi varmış? Nasıl yani? <laughs> Bir saniye. Aa, biri yan boyamalı, biri yan boyamasız. Nasıl ya? Bir saniye. Ben böyle bir şey olduğunu tamamen unutmuştum bu arada. Yanlış hatırlamıyorsam şey yüzündendi. Ben Instagram'da postlar atıyorum. Bilenler bilir, kitap postları. Onun yüzünden mi aldım? Öyle bir şey hatırlıyorum. Videoda fark ettim. Bu arada o zaman bunu aranızdan birine satmak istiyorum. Evet, satayım. Normalde çekiliş yapardım ama Gökçen çekilişi yapmıştım zaten. Aslında normalde bunu çekiliş yapardım ama şu sıralar yeni kitaplık falan alıyorum ya. Maddi destek gerekiyor bana. <laughs> Bu yüzden bunu satıyorum arkadaşlar. Yazan yazsın. Okunmamış zaten. Biri okunmuş, biri okunmamış. Okunmuş olan yan boyamalıydı. Değil mi? Evet. Bunda zaten post-it yok. Doğru. Yan boyamalıyı okumuştum. Yan boyamasızı da size göndereyim. Şimdi devam edelim. Burada yine böyle. Bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Bu Ötenazi Okulu'nun 3. kitabı. Ay, 3. kitabı. Neden bende? Neden 2 tane var? Bundan bahsedeyim. Çok tatlı bir olaydı. Ben Maral Atmaca'nın imzasına gitmiştim. İmza gününde 3. kitabı kaybetmiştim. Ve Maral'a söylediğim an bana yenisini vermişti. Bir de sevindiğim bir olaydı. Yani sonrasında neden 2 tane oldu ondan bahsedeyim. Eve geldiğimde fark ettim, ben kitabı götürmemişim aslında. Ağır olduğu için bırakmışım ama bıraktığımı unutmuşum. Getirdim sanmışım ve bu yüzden bende 2 tane var. <laughs> Geçiyoruz. Burası aslında neredeyse Indigo yayını, Indigo yayınlarının kitapları. Karanlığın Şehri var. Burayı böyle yaptım aslında 1, 2, 3 ama ben böyle tercih ettim. Çünkü renk geçişi <laughs> benim için çok önemli. Burada da Sokak Nöbetçileri var. Sokak Nöbetçileri serisini çok çok severim. Yani aşırı önemli bir seri benim için. Sonrasında Emare var. Emare'yi zaten aşırı seviyorum. Emare var. Beyaz Leke var. Burada da Saka ve Sanrı 1, Saka ve Sanrı 2 var.
Bunun garibanlık peki. O kadar yakışmamış ki buraya. <laughs> O kadar ciltli varken bunu neden buraya atmışım? Ölüm Portresi 1. Bu da ikinci kitabı zaten. İkinci kitabını şu an okuyorum. Sonra Hiç Kimse Gerçek Değil, Yaz Uykusu, Aşık Olma Korkusu, Atika Yayınları'nın burası. Sonra Dilara Keskin'in Kaybolmuş Ruhlar Sarayı var. Sonrasında buraya geçiyoruz. Burada genellikle böyle ince kitaplar var. Bunları niye ters yerleştirmişim bilmiyorum. Burada da Işıl Işık'ın kitapları var. Bunlar ne? Bunlar Artemis Yayınlarından okumadığım, evet okumadığım daha kitaplar. Böyle fırlatmak zorunda kaldım çünkü yer yok. Burada kalın kitaplar falan yer alıyor. Böyle çok güzel. Bana söz verdi zaten aşırı derecede bu kapı o kadar güzel ki. Burada Ateşpare serisi var. Orada da şarj kablosu var. <laughs> Onun garibanlık seviyesi. Ateşpare serisi var. İlk baskısı. Çok güzel gözüküyor bu arada. Yani yan boyaması <laughs> diyorum. Yan kapağı böyle çok güzel gözüküyor. Buraya geçtik. Burada bir kılıcım var bu arada. Durun göstereyim. Ben bunu uzun süredir videolara koymuyorum. Çünkü çok çirkin gözüktüğüne karar verdim bir saniye. Aslında bunun içinde yani renk geçişi falan yapmıştım. Kendim boyadım çünkü çok çirkin gözüküyordu. Yani o kadar almıştım ama hiç kullanamadım. Çok çirkin gözüküyor arkadaşlar. Yani kılıç bana göre değil. Boş verin ya. Gerçekten boş verin. <laughs> Çok çirkin gözüküyor. Evet, kırılıyordu. Burada 10 sıra işte çarpık aşk. Bu arada bunun serisi bende var. Ama çok ayrı koydum yani. <laughs> Serisinin hani devam kitaplarını falan aldım. Bu arada ben bunu ikinci el almıştım. Baksanıza sapsarı. Ağlayacağım sanırım. Burada genellikle smart kitaplar falan yer alıyor. Sonra Kasırgaya Kanan Sakar var. Ben bunu çok çok sevmiştim. Bu arada burada Kış Güneşi ve Yaz Uykusu. Bunlar seri bu arada. Burada bir tane kitabı kapatmışım çünkü yazarıyla <laughs> kavgalıyım. Sonra burada bir tane daha kitabı kapatmışım. Yani onları ne yapacağım bilmiyorum bu arada. Sanırım kitap satarken yanına falan hediye diye koyacağım. Yani bilmiyorum, onlara bir şey yapacağım. Ama ne yapacağım bilmiyorum. Güncel olarak yeni çıkan Beyza Koç kitapları haricinde neredeyse bütün Beyza Koç kitaplarını okudum. Ama çoğunu sattığım için şu an kitaplığımda yok. Satma sebebim de önceden kitap almak için para biriktiriyordum. Bu yüzden kitaplarımı satıyordum. Yani bana çok soruyordunuz neden Beyza Koç kitabı yok diye. Sebebi de bu arkadaşlar. Burada Kutup Yıldız serisi var. Ay, çok güzel gözüküyorlar. Sonra İzler Kalır'ı var. Onu okudum ve çok çok beğenmiştim. Buraya geçelim. Burada da yine ince kitaplar var. Çoğunu okumadım zaten. Yani çoğu öyle kaldı. Burada Alabora Limanları var. Ve burada da böyle bir kitabımız var. Yağmur'un 50 Adı diye. <laughs> Unuttum. Burası da böyle. Yine ince kitaplar. Burada Martı Yayınlarından yeni gelen bir kitap. Burada da Rüzgara Dokunmak serisindeki birinci kitap mı ikinci kitap mı? Onu sorguluyorum şu anda. Aa, evet, bu ikinci kitap. Neden biliyor musunuz?
Burada da <laughs> ikinci kitabı var da ondan. Yok, bu birinci kitabı, pardon yanlış okumuşum. Tam burada da ikinci kitabı var işte. Sonra burada da yine bir kitap var. Burada da kalın kitaplarım var. Kızıl Gece'yi ve Kanımdaki Yabancı'yı çok seviyorum. Şu şekilde bir alt rafımız var. Hırs Kralı serisi var. Bunun devam kitapları bende var ama diğer kitaplıkta onu zaten birazdan size göstereceğim. Devam kitaplarını almıştım. Ölüler Konuşamaz'ın eski baskısı var. Sonrasında Gece ve Sonra, bunu çok beğeniyorlar ama daha okuyamadım. Sonrasında bu Teslim Olunca inanılmaz derecede bir dark romance. Hani onu okumak için deliriyorum. Onun diğer kitabı da bende var ama nerede? Onu bilmiyoruz. Sarı Yüz geçen videoda kargosunu hatta açmıştık bunun. Bu da yine BookTok'u sallayan bir kitap ama yani daha videoyu da yeni çektim. Hani daha okuyamadım. Sonrasında burada dördüncü kanat var. Sırf pahalı diye almıştım. İşte bu da benim takıntılar. Sonrasında burada klasik kitaplar var. Ama okumadım. Yani ben klasik kitapları okumaya çalışıyorum ama asla okuyamıyorum. Hani asla sarmıyor. Aşırı kötüyüm. Burada da Sokak Nöbetçilerinin günlüğü var. Günlüklerin bazen okudum, bazen okumadım. Okumadıklarımı da unuttum. Hangilerini okumadım bilmiyorum. Onları tamamen bir okumam <laughs> gerekiyor sanırım. Burası böyleydi. Şimdi koskoca bu kitapla inceledik. Şu anda kitaplık üzerime düşse ne hissederim acaba? <laughs> Bakın çok güzel gözükmüyor mu? Burada da böyle kutularımız var. Bu arada kutuların yarısı şu anda burada değil. Diğer şeyde, diğer katımızda. Kutuları falan birleştirdim. Hani onları bence göstermeye artık gerek yok diye düşünüyorum. Hani o kadar da gerekli şeyler değil artık. Yoruldum. Yoruldum. Şimdi diğer kitaplığa geçelim. Hadi. Şimdi de bu kitaplığıma geçtik. Burası da böyle gözüküyor. Burada fantastik bir serimiz var. Bu fantastik serisini aşırı merak ettiniz. Okumamı da istiyordunuz. Tırnağım kırılıyordu. <laughs> 6 saniye var Fatma Şamata'nın. Sonra Oyunbaz var. Oyunbaz'ı ben bu arada okudum. Aşırı güzel. Burada Indigo'nun yeni çıkan bir romantiği var. Çıkarmak istiyorum ama aşırı sıkılar. <laughs> Çıkaramıyorum. Sesini Duyur serisi var. Bunun diğer kitabı da bende vardı bu arada. Ama diğer kitaplıkta demek ki <laughs> şu an burada yok. Sonrasında Tadında Aşk var. Bunu da beğenmiştim. Aqua kitabı var. Bunun hakkında bir şey söylemek istiyorum. Önceki kitap kargo açılım videoma koymuştum. Kitabın olayını biliyorum. Hani olayları duydum. Ama ben o videoyu çektiğimde olayların hiçbiri yoktu. Tam olarak videoyu paylaştığım gün olaylar patladı. Hani bu yüzden benim onunla bir ilgim yok. Zaten bu kitabı da satmayı düşünüyorum. Kitabı okumayacağım. Yani bence gerek yok. Burada da yine küstüğüm bir yazarın bir kitabı var. Sonrasında böyle çok güzel gözüküyorlar.
Alt rafımıza geçelim. Size dediğim gibi bu serinin devam kitapları bende var demiştim. Burada Çarpık Aşk, Çarpık Nefret, Çarpık Oyunlar, sonra Nutuk var. Yani <laughs> Nutuk tabii ki de. Burada bir çizgi roman var. Ben bunu okudum bu arada. Çok tatlı bir çizgi roman. Bir şey diyeceğim, ben şimdi flash'ı açtım ve flash'ta daha iyi çıktığını fark ettim. Keşke videonun başında da bunu <laughs> fark etseydim. Burada böyle bir serimiz var. Bu seri çok güzel gözüküyor. Burada da bir Dark Romance'imiz var. Az önce de bahsetmiştim. Bunun diğer kitabı bende var diye. Burada. Sonra Doğu Işıkları ve Batı Dalgaları var. Bu seriyi de çok seviyorum. İlk kitabını okumuştum. Sonrasında burası da böyleydi. Video buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım ki bu videoyu çok çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere.